Arkadaşlar merhaba. Öncelikli olarak kanalıma hoş geldiniz. Ee, bir süredir video paylaşamıyordum çünkü üç dört gün öncesine kadar yine kar yağıyordu köyümüze. Yani <laughs> hal böyle olunca da gerçekten yapacak hiçbir iş yok arkadaşlar. O yüzden videolar birazcık gecikti. Ee, şimdi dünle bugün hava açtı. Yani artık yavaştan bahar geliyor gibi. Ee, yapacak ufak bir işimiz var. Hem atom karıncayı da garajından çıkarma vaktinin geldiğini düşünüyorum. Hazırsanız başlayalım. Evet, hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar önce bir romorkumuzu bağlayalım. Bugün e, ana yolun kenarında iki üç tane söğüt ağacı var bizim yerde. E, büyük ihtimalle karayoluna çok yakın olduğu için karayollar ekipleri tarafından kesilip bırakılmış öylece. Gidip onları temizleyeceğiz. Kolayca şunu takalım, şu büyük romorku. Biraz daha. Evet. Nerede bizim pimimiz? Buradaymış. Azıcık ileri gidersek bu girer vallahi. Bakıyoruz. Oba. Ha, baksanıza ya, halen daha şu mahallede adam akıllı kar var. Ormanın iç kesimlerinde. Şu tarafta da yine aynı şekilde. Ya niye orayı gösteriyorum ki, en basitinden burası. Neredeyse Nisan'ın sonuna geldik. Sonuç <laughs> bu. Neyse, sağlık olsun.
Şöyle bir dur bakalım. Durdu mu? Durdu. Motorlu testereyi falanı filanı da atalım romorka. Evet, alınacaklar listesi bir adet motorlu testere. Yağ, benzin bileme seti ve tabii ki halat ve zincir. Buraya ne olmuş ya? Acayip romork ya vallahi. Hazırız. Hadi aslanım benim. Bakın arkadaşlar ufaktan yeşermeye başladı ortalık. Yani bir iki haftaya adam akıllı yeşerir diye düşünüyorum. Yemedi. Bak çiçekler de açmış burada. <laughs> Adamda korna var ya. Bir de buna bak. Duyulmuyor bile. Evet, bir adet A T V'li geliyor. Abi nereye böyle? Şimdi arkadaşlar bahsettiğim söğüt ağaçları bunlar. Ben gördüğünüz gibi şu kısımlarını kesmişler, bırakmışlar öylece. Yani tahminimce karayoluna yakın olduğu için kesmişler de. Hadi onu kestiniz, bunu niye kesmediniz onu da anlamış değilim. Neyse artık temizleyelim bunları burada. Bugünkü işimiz bu.
Romorku şuraya bir yere açsak. Aynen şöyle olur gibi. Şimdi romorku buraya açacağım arkadaşlar. Orası çok çamur, bir de yanaşıksız nokta olduğu için ağaçları bağlayıp şuraya çekeceğim. Şu kuru yerde doğrayıp yüklerim diye planladım. Hadi başlayalım bakalım. Bunu buradan nasıl çekeriz acaba? Bunu kesmişler ama arkadaşlar tam da kesmemişler. Bakın yatacak kadar kesmiş bırakmışlar öylece. Önce şu büyüğünden başlayalım. Şöyle şuradan bir yerden kesip bağlayıp şuradan çeker mi? Yani çeker herhalde. Onlar zaten kolay. Önce şu büyüğünü bir halledelim bakalım. Şimdi arkadaşlar bir motorlu testere soğukken nasıl çalıştırılır? En pratik size onu göstereceğim. Şuradaki kolu önce en aşağıya alıyoruz. En aşağı almamızdaki neden? Bunu en aşağı aldığınız zaman buradaki hava jiklesini kapatıyor. Hem de çok azıcık gaz veriyor. Böyle olunca da motorun içine e, zengin bir karışım gidiyor. Yani e, ateşlemeyi daha kolay yapabilmesi için zengin bir karışım gidiyor. Buraya aldıktan sonra e, motor ateşleme yapana kadar kolu çekiyoruz. Ateşleme yaptı. Bakın hiçbir şeye dokunmadım. Kendiliğinden istop etti. Niye? Çünkü zengin bir karışım gidiyor. Hava jiklesi kapalı. Daha sonra mandala bir kere basıp bunu birinci kademeye getirip çekiyoruz ve çalışıyor. Bu kadar. Bir de şöyle yağlıyor mu diye bir bakalım. Bakın görüyor musunuz? Yağ sepiyor. Yani yağlamasında da herhangi bir sıkıntı yok şu anda. En pratik böyle çalıştırın arkadaşlar. Başka türlü uğraşırsanız motoru boğup tekrardan bujiyi falan söküp bir temizlemek gerekebilir. Şimdi şu bağcıklarımı bir sıkayım ben.
Şimdi, şimdi tamamen kesersem arkadaşlar şu alt kısımda sıkışır. Önce bir bağlayalım traktöre. Şuradan bez halatı alalım. Hop. Yol serbest mi? Serbest. Ha, kopmuyor şu an. Hadi oğlum. Hop. Yani fesubhanallah gerçekten. Ulan arkadaş ne uğraştırdı ya. Ama nihayetinde çıkarttık yani. Şimdi şurada dalı takıldı arkadaşlar. Dalı da kesemiyorum. Motor testerenin zincir sıkışıyor. Yani birazcık uğraştırdı. Neyse. Şimdi bunu doğrayacağız vallahi. Şimdi arkadaşlar şu motor testerenin zinciri de biraz körelmiş. Epey zamandır kullanmıyorduk bunu da. Şunu da birazcık bileyelim. Ya bunu babam nasıl biliyorsa sıfır zincirden daha iyi kesiyor. Bir onun gibi bilemeyi başaramadım vallahi. Adamda yetenek var demek ki.
Şimdi bu çıkarttığımız ağaç söğüt ağacıydı arkadaşlar. Herhangi bir meyvesi falan yok. Zaten bizim burada da pek önem vermezler söğüt ağacına. Ee, meyvesi olmadığı için. Bizim burada genelde meyve ağaçları ön planda. Ee, zaten geçenlerde bir araştırma yapıldı. Yanlış bilmiyorsam yüzün üzerinde armut çeşidi var. Yani armudun ana vatanı diyebiliriz bizim burası için. Sadece armut değil, elmada, e, kirazda, erikte de yine aynı şey geçerli. Bir sürü çeşit var. Bir güzel tarafı da yani gidip istediğiniz ağaçtan istediğiniz gibi e, yiyebilirsiniz, toplayabilirsiniz. Kimse ağzını açıp bir şey demez. Zaten ağaçlar da genelde açık alandadır. Yere düşenleri de e, yere düşenlerin de çok büyük kısmını gidip inekler yiyor. Yani onlar bile faydalanıyorlar. En basit örnek, şurada asırlık bir armut ağacı var. Sahibi o armut ağacındaki meyveyi toplamaz. Hemen yolun kenarında olduğu için yoldan geçen insanlar işte durup yiyorlar. Onlar için de değişiklik oluyor. Ha, tamamdır gibi ya bu da. Bayağı körlenmişti arkadaşlar. Zincirin gerginliği güzel. Her şey şu an tıkırında. Evet, doğramaya başlayabiliriz. Baksanıza ağaç kurumuş ya. Bayağı oluyor bunu kestikleri. Şimdi işler başlayana kadar bunu aradan çıkartayım dedim. Ortalık kuruduktan sonra biliyorsunuz. Bakın hemen şurada bir tane tarla var mesela. Böyle bir sürü tarlamız var ekilecek. Yoncadır, korungadır, yulaftır. Ee, onlarla uğraşacağım için bu tip işlere zaman kalmayacak. Bunu aradan çıkartayım dedim. Birinci adam akıllı kesti şimdi.
Amma da doğradık ha. Benzin bitti. Evet arkadaşlar, bu tamamdır. Sıra geldi İkinci ağacımıza. Ona göre biraz küçük ama.
Vallahi arkadaşlar kıştan beri doğru düzgün iş yapmadığımız için ne yalan söyleyeyim yordu biraz. Ama yani kaç gündür evdeyiz. Ya oruç tuttuğumuzdan bile <laughs> doğru düzgün bir şey anlamıyordum. Şimdi iyi oldu bu böyle. Akşam gidip bir ağız tadıyla yemek yerim. Su içerim. Güzel olur yani. Tavsiye ediyorum. Evde durunca vakit geçmiyor. Ve arada motosikletle gezilere gidiyoruz. Ya çekmek istiyorum da motosiklette kamera işini hallettim de mikrofon noktasında eksik var. Onu da hallettikten sonra onunla da videolar gelmeye başlayacak. Yani gelmemesinin tek nedeni bu arkadaşlar. Mikrofon e, kaskın içinde e, mikrofon işini halledemedim şimdilik. Onu da halleder halletmez motovloglarda paylaşacağım. Bilgilendirmeyi de yapmış olalım. Yani kasayı neredeyse doldurduk. Şu çalı çırpıyı bırakıyorum. Yani çünkü bunları <laughs> yakmamız pek olanaksız yani bu haliyle. Bunlar böyle burada kuruyor, çürüyorlar, toprağa karışıyorlar güzelce. Güzelce bir noktaya biriktiriyorum onları. Neyse. Kalan kısımlarını da keselim bakalım. Şimdi arkadaşlar son şurada ilk kestiğimiz ağaçtan bir parça kaldı. Onu götüreceğiz de. Nasıl götüreceğiz ya? İşe bak. Hop. Hadi oğlum. Üzme beni. Bu kısmı su çekmiş. Eşek ölüsü gibi mübarek. Evet, şu tırcı amca geçsin. Sonra yolda bizi biçebilir.
Ulan batırdık üstümüzü başımızı ya. Vallahi bunu tek parça atamam. <laughs> Sonuç olarak Hulk değil. Hulk değiliz arkadaşlar. Bunu üçe böleceğim. Lan böyle bile ağır bunlar ya. Ağacın en alt kısmı olduğu için arkadaşlar yine su çekmiş. Ne kadar kesili de olsa tam bir eşek ölüsü hepsi. <laughs> Bu kadardı. Şimdi bunları buraya yığacağız arkadaşlar. Güzelce.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.